Merhaba arkadaşlar. Ee, tekrardan e, yeni bir patch note videosunda karşınıza geldim. Şimdi e, biliyorsunuz ki geçen haftalarda paylaştığım bir video vardı. Road e, yani Nisan ayı ve Mayıs ayında gelecek olan patchler diye. Ben onu Nisan ayı diye söylemiştim ama patchleri erteledikleri için şu anda yavaş yavaş başlatıyorlar. Arkadaşlar hayırlı olsun. Bugün resetten sonra ilk ee, yani ekleyecekleri olan karakter Lance Master ama ismini değiştirmişler. Glaivier yapmışlar. Ee, Glaivier bugün oyuna ekleniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gayet güzel bir şekilde de oynanabilir halde gelecektir diye umuyorum. Yalnız arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var. Ee, dün e, akşam, hatta akşam bile değil, gece patch'in ertelendiğini söylediler e, bir duyuru üzerinden. Sonra on beş yirmi dakika sonunda tekrardan patch'in ertelenmediğini, yarın geleceğini söylediler. Muhtemelen community çok fazla bir tepki verdi Discord kanalları ve Twitter üzerinden. O yüzden patch'i getirmeye karar verdiler. Ama orada şöyle bir yazı yazmışlar ki bu beni çok korkuttu aslında. E, critical issues demişler. Yani sıkıntılı, bayağı yani önemli problemler olduğunu fark etmişler patch içerisinde. Muhtemelen çok fazla bug var. Umarım o bug'ları düzeltebildikleri kadar düzeltmişlerdir. Düzeltemediklerini de muhtemelen oyun içerisinde göreceğiz. Umarım böyle abuse tarzı, yani böyle oyuncuları böyle o bug'ları yapmaya iten bir şey umarım yoktur. Yani o, o, bir, o birazcık korkuttu beni. Yalan söylemeyeceğim. Evet, dediğim gibi yavaştan başlayalım. Patch'in ilk konusu arkadaşlar Glavier'la başlıyor. Yani ilk karakteri oyuna ekliyorlar. Lance Master'ı oyuna ekliyorlar. Oynayacak arkadaşlara şimdiden başarılar. Ben bu karakteri Rusya'da oynamadığım için size bu konuda yardım edemem. Ee, Destroyer gelesine kadar, kadar da karakter slotumu harcamayacağım. Bekleyeceğim. New Content South Vern. Arkadaşlar yeni map'e ekliyorlar. bin üç yüz kırka ulaşan arkadaşlar South Vern map'ine gidebilecekler. Haberiniz olsun. Ee, Punika'da sadece bin üç, Punika'yı yaptıktan sonra bin üç yüz kırk item level'a ulaştığınızda South Vern'e geçiş yapabileceksiniz. Yani buranın görev serisini yapabileceksiniz. Muhtemelen bu görev serisi içerisinde bayağı bir materyal bulunduruyordur arkadaşlar. O yüzden geldiğinde yapmanızı öneririm. Her karakterle yaparsanız karakterlerinizi rahat bir şekilde geliştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bin üç yüz kırk alt karakteriniz varsa yapabilirsiniz. Onu da unutmayın. Yani ben sadece iki karakterle yapabileceğim şu anda. Evet, şimdi önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar Phaeton Power Pass geliyor. Şimdi Phaeton Power Pass şu. Ee, Artık yani şöyle, hatırlıyor musunuz? Ee, oyunda ilk elli level yaptığınızda size Power Pass vermişlerdi. İki tane. Direkt karakterinizi üç yüz iki item level yapıp, e, elli level'dan başlatıyordu. Bu da onun gibi arkadaşlar. Karakterinizi dokuz yüz altmış Gear Score'da başlatacak. Ve dokuz yüz altmış Gear Score Phaeton görev serisini bitirmiş bir halde size T iki karakterin, e, sonuna yaklaşmış bir karakter verecek ki herkes zaten Lance Master için bunu kullanmayı düşünüyordu. Bunu söylüyorlardı. Bunu arkadaşlar dikkatli kullanmaya bakın. E, June otuzda bitiyormuş. Haberiniz olsun. E, Experience Mission Event arkadaşlar. E, yeni bir event tarzı bir şey ekliyorlar ki ben bunu pek anlamadım ne olduğunu. Bunu geldiğinde detaylı bir şekilde araştırıp öyle göstereceğim size. Yani şu anda bunun detaylı olarak ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen gene şey yani daha fazladan materyal, engraving, honing materyal ki zaten burada yazıyormuş. Yani şuradan bakarsanız silver materyal, hani muhtemelen bunları elde edeceğimiz bir event olacak. Nasıl olacağı hakkında bir fikrim yok ama. Ee, yeni kostümler geliyor arkadaşlar ki ben, e, Rusya'da bu kostümü kullanıyordum bu arada. Yani buna yakın bir kostüm vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bu kostümü kullanıyordum. Bu kostümü almayı düşünüyorum. bin beş yüz Royal Crystal alınıyormuş. Haberiniz olsun. Ee, sonrasında aynen skin update'leri falan. Evet, şimdi burayı sırayla bir bakalım arkadaşlar. Burası bayağı önemli. Yani bir de burada bir event olması lazımdı ekstradan ya. Onu nereye koymuşlar? Ark Pass. Ha tamam tamam. Burada. Şu Ark Pass eventi arkadaşlar. Bu Ark Pass eventinde de şöyle bir olay var. Şimdi biliyorsunuz ki Arkesia Event Coin, yani Arkesia Event'i, bu yarış yaptığımız event bugün bitiyor. Yani bugün son günüydü. Yani resetten sonra o event kalkmış olacak. Coin'leriyle hakkında ne olacağını bilmiyorum. Hani coin'ler muhtemelen çöpe gidecek gibi duruyor. Çünkü burada öyle bir açıklama yapmamışlar. Ee, şimdi e, P U B G oynayan arkadaşlar veya League of Legends oynayan arkadaşlar bu sisteme birazcık aşina. Şöyle söyleyeyim size. Oyuna girdiğinizde ekstradan bir tab açılacak. O tabın içerisinde hatırlıyor musunuz? Oyuna başladığınızda yukarıda Collection Reward diye bir şey vardı. Siz işte Dungeon kestiğinizde, ne bileyim Ghost Ship yaptığınızda, e, Abyss Dungeon kestiğinizde falan size bir kereye mahsus ödüller veriyordu. Şimdi bu da onun bir versiyonu. Yani ona benzeyen bir versiyon. Siz dungeonlar yaptıkça, Chaos dungeonlarınızı bitirdikçe, Abyss dungeonları bitirdikçe, ne bileyim işte günlük Una görevlerinizi falan yaptıkça orada bir bar dolacak. Barı ne kadar çok doldurursanız barın seviyelerine oranla da ödüller alacaksınız. Haberiniz olsun. Yani çok güzel bir patch, haberiniz olsun. Bunu kaçırmayın.
Güzel bir event. Yani destekleyici gene ma- materyal e, açısından gayet güzel. Oyuncuyu destekliyorlar yani. Hani event bitişinden sonra tekrardan bir event gerçekten koydular şu anda. Kötü bir event değil. Gerçekten iyi. Yani Arkezia'dan iyi mi diye soracak olursanız verdiği ödüllere göre onun tartışmasını yayında olsun veya bir sonraki videoda onun tartışmasını yaparız. Ee, şimdi genel update'lere bir bakalım. General update'ler, pardon, general ne ya? General update'lere bir bakalım. Ee, sırayla gidelim. Yeni günlük giriş ödülleri ekleniyor arkadaşlar. Ee, yirmi beş günlük. Ee, bu en sonki giriş ödülleri şu anda bitiyor. Yeni giriş ödüllerini ekliyorlar. Haberiniz olsun. Heh, bakın bu çok güzel olmuş. Ee, Chaos Gate'lerden aldığınız secret map'leri hani sırayla açıyordunuz ya bir iki üç dört şeklinde. Adamın map'ine gidiyordun falan, işte o bölgeye ışınlanıyordun falan. Gerek kalmamış arkadaşlar. Şu anda dört kişilik bir partiye girdiğinizde bir map'i açtığınızda dört parti, dört kişilik partide herkeste map varsa o bütün map'in loot'unu alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani bir anda dört map'i birden açmış oluyorsunuz. Çok güzel olmuş bu. Yani gerçekten güzel. Çünkü bazı insanlar hani benim başıma gelmedi ama yapanlar varmış. Birkaç kişinin başına gelmiş. Bana da yazdılar. Ee, işte hani dört kişi giriyorlar. üç kişi map'i açıyor. Son kişi kaçıyor. Bir daha başka bir partiye giriyor. Onu engellemek için böyle bir sistem yapmışlar. Gerçekten güzel bir sistem. Onu sevdim. Ee, ha, bu şey geç. Yani ne kadar gerekliydi bu bilmiyorum yani. Oyun içerisindeki voice chat'i kullanan arkadaşlar varsa onunla ilgili ayarlamalar getirmişler yani. Bilmiyorum. Yani ben kullanmıyorum yani. Yazmayı tercih ediyorum. Ee, server seçim ekranındaki arka yüzü düzenlemişler. Galiba yeni bir görsel koymuşlar oraya. Ee, karakter slotunuz arkadaşlar ne yaparsanız yapın on ikiyi geçmiyordu. on ikiden on sekize çıkarmışlar. Yani eğer işte gerçek para verip Steam'den karakter slotu alırsanız şu anda artık on sekiz tane karakter açabiliyorsunuz toplamda. Bende dokuz tane var ki bence dokuz yetiyor yani. Hani gidip on sekiz karakterle de oynayacak arkadaşlar gerçekten hayatsızdır derim yani ama tabii ki de onların seçimi. Hmm. Fixed issues of the shutdown of the V M P skill book of the coordination via custom lobby. Ha, e, şeyde P V P sırası alırken şeyi düşüre, düzene, düzenleyemiyordunuz, hatırlıyor musunuz? Hani P V P skill tabınızı yapıyorsunuz Book of the Coordination'dan. Ondan sonra P V P'ye girme sırası aldığınızda orayı bir daha şey yapamıyordunuz, düzeltemiyordunuz. P V P sırasındayken onu düzeltebileceğinizi söylemişler ki burası da aynı şekilde. Onun devamında bir açıklama yapmış.
Hmm. Evet, Welcome Challenge demiştim ya arkadaşlar, şu şeyi anlatırken, Ark Pass'ı anlatırken Welcome Challenge vardı hani o mini Pep'in yanında. Onun e, muhtemelen South Vern ödüllerini açmışlar. Onu söylüyorlar. Haberiniz olsun. Yani ekstradan ödüller geliyor South Vern'le ilgili. Muhtemelen World Boss'u ile ilgili şeyler geliyor. Hani orada da World Boss var çünkü map'inde. Onun ödülünü falan koyacaklar muhtemelen. Belki adaları da koyarlar. Ekstra ada getireceklerse adaları da koyabilirler. Yani ekstradan gene Welcome Challenge ödülleri geliyor. Umarım güzel ödüllerdir. Ki zaten bin üç yüz yetmiş diğer skor üzerinde geldiğini varsayarsak kötü ödül olduğunu düşünmüyorum. Bayağı bir malzeme veya kart da veriyor olabilirler. Umarım kart da veriyorlardır. Karta ihtiyacımız var çünkü. Hmm. Yeni bir kontrol settings'i ekliyorlarmış. Yani ne kadar gerekliydi bilmiyorum ama işte hani quality of life şeyleri dediğimiz, yani oyuncuyu kolayla oyunu oynarken kolaylaştıracak seçenekleri ekliyorlar aynı zamanda. Hmm. E, partinizdeki arkadaşlarınızın e, P V P'deki, yani girdiğiniz mesela üç ve üçteki arkadaşlarınızın P V P setuplarını görebileceksiniz. Yani adamın ne skill'e verdiğine falan bakabileceksiniz. Çok güzel olmuş bu. Karşındaki adam mesela ne oynuyor, ne oynamıyor onu bilebileceksin. Ama burada şöyle bir olay var. Umarım öyle değildir. Maç bittikten sonra umarım bakılabiliyordur. Çünkü eğer maç başlamadan bakacaksanız mesela adam ona karşı böyle bir şey üretebilir yani. Aa, diyor ki bu skill'i kullanıyorsa ben bunu kullanayım o zaman tarzı bir düşünceye girerse bu P V P sistemindeki meta kavramını çok fazla değiştirebilir. Ee, nasıl olacağını bilmiyorum ama umarım P V P maçı bittikten sonradır bu. Altı option clear active chat, ha, gereksiz. Ha, tamam. Burada gerekli olanları söyleyelim arkadaşlar. Yeni giriş ödülleri. Bu bayağı önemli. Ee, Chaos Gate'ler artık daha hızlanmış. Bir map, e, e, dört map'e gidip ayrı ayrı açmak yerine dört map'i bir anda açıyorsunuz ve bitiyor. Çok güzel bu. Bunu bayağı beğendim bu arada Quality Life olarak. Ee, on iki karakteri on sekiz karaktere çıkartıyorlar. Dediğim gibi karakter slotu fazladan isteyen arkadaşlar için hayırlı olsun şimdiden. Yeni Welcome to Challenge ödülleri geliyor. Yani genel olarak bu şekilde şu anda. Benim yorumumu söyleyecek olursanız ben bu karakterin biraz geç geldiğini düşünüyorum. Bence Nisan ayının ortasında gelmesi gerekiyordu ama Nisan ayının sonuna koydular arkadaşlar. Bu demektir ki yani ben Valta'nın bile şu anda Mayıs'ta geleceğini düşünmüyorum şu halden sonra. Ben Destroyer'ın Mayıs'ın sonunda geleceğini düşünüyorum. Valta'nın da Mayıs'tan sonra geleceğini düşünüyorum. Yani umarım öyle olmaz. Beni şaşırtır Amazon.
Ee, öyle bir şey beklemiyorum. Southvern güzel olacaktır. Umarım çok fazla ödül koymuşlardır ki en azından halen bin üç yüz yetmişe ulaşamamış insanlar var çünkü yani yaka yaka ulaşamamış insanlar var. Hatta bin dört yüz on beş olması lazım insanların. Ben bile bin dört yüz on beş değilim. Yani hani bin dört yüz üçte mi bin dört yüz birde mi ne kaldım? Bonusa bıraktım karakterleri. Bonus şeyle ilgili bir video çekeceğim çünkü. O yüzden yapmıyorum. Onları sakladım. Ee, Phaeton Power Pass bu çok güzel olmuş. Bu acayip hoşuma gitti ki çünkü yeni gelen bir karakteri hemen hani oynamak isteyen, mainlemek isteyen insanlara öncelik tanımışlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi bizim, benim size yapacağım yorumlar dikkat etmeliyiz etmemeliyiz kısmına geliyorum. Ee, burada şöyle bir olay var. Yeni karakteri direkt dokuz yüz altmıştan başlatacakları için T iki materyal fiyatlarında bir artış olabilir. Eğer stoklamayan insanlar olduğu için olmazsa muhtemelen pazardan materyal çekeceklerdir. Çünkü Glaivier yani Lance Master karakterini oynayacak çok fazla insan var. Etrafımda da benim çok fazla insan var. Ee, o klasın engravingleri, T iki materyalleri muhtemelen pahalanacaktır. Haberiniz olsun. Birazcık T iki karakterlerinden para kazanmayı deneyebilirsiniz bu hafta içerisinde ama bu hafta bittikten sonra gene aynı piyasaya geri dönecektir diye düşünüyorum. Yeni kostüm dediğim gibi ben alacağım. Ben seviyorum çünkü bu tarz kostümleri. Gayet de şık gözüküyor yani kostümler. Özellikle şu Deathblade'in kostümü bayağı iyiymiş bu arada. Şeye benziyor. Stronghold'daki bir tane bizim, e, evin başındaki Headmistress tarzı bir hatun var ya. Onun kıyafetine benziyor. Gayet güzel olmuş. Yani genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Özetlemem gerekirse yeni karakter Glaivier geliyor. Southvern ekstradan yeni bir, e, map ekliyorlar. İçerisinde görev serisi olacak. Materyal alacaksınız. Phaeton Power Pass geliyor. E, karakterinizi elli level dokuz yüz altmış G score'a çekecek. Phaeton tamamlanmış halde sadece bin yüz yaptıktan sonra, e, Punika'yı yapacaksınız. O kadar. E, yeni bir event ekliyorlar. Ark Pass diye. Ark Pass'ı tamamlarsanız, oradaki barı doldurursanız, yani oraya X P kasarsanız ekstradan ödüller almış olacaksınız. Yeni eventimiz Arkezia'nın yerine gelen event de bu. Ee, General Update'lerde de yeni yirmi beş günlük giriş ödülleri var. Önemli olan yerleri söylüyorum sadece. yirmi beş günlük giriş ödülleri var. Ee, Chaos Gate'leri dediğim gibi, e, artık bir map'i, e, dört tane dört kişi ayrı ayrı yapmak yerine bir map halinde hemen direkt bütün loot'u alabileceksiniz. E, P V P ile ilgili birkaç tane update var ki ben şu anda oyunun P V P'siyle fazla ilgilenmiyorum. İlgilenen arkadaşlar kesinlikle patch notları okusunlar. Dediğim gibi ama kısa bir özet geçtim zaten videonun, e, şeyinde de, bunun, e, başlarında da.
Yani genel olarak bu kadar. Bayağı da bir bug fix var. Bunlara bakmayacağım. Ben bunları gördükçe sinirleniyorum çünkü yani bunları niye daha önceden yapmadığınız sorusu oluşuyor bende. O yüzden okumuyorum o kısmı. Ee, genel olarak söyleyebileceğim arkadaşlar patch note'la ilgili bunlar var. Atladığım bir şey varsa yorumda belirtmeyi unutmayınız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız. Herkese şimdiden iyi oyunlar dilerim. Lance Master oynayacaklar, yani Glaivier oynayacak arkadaşlara da bol şans dilerim. Karakteri bin üç yüz yetmiş yapmanız gerekecek çünkü. Allah kolaylık versin. Herkese iyi günler ve sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.